A B D'de en korkutucu köprü hangisi? Dördüncü sırada Michigan'daki Mackinac Köprüsü yer alıyor. sekiz kilometre uzunluğunda ve boğazın altmış metre üzerinde uzanan bu köprü şiddetli rüzgarda on bir metreye kadar sallanabiliyor. Fırtınalı havalarda sürücüler genellikle refakatçi ile seyahat etmeyi tercih ediyor. Üçüncü sırada Louisiana'daki Lake Pontchartrain Causeway bulunuyor. otuz sekiz kilometre uzunluğuyla en uzun su üstü karayolu köprüsü olan bu köprü, gölün sadece altı ila dokuz metre üzerinde yer alıyor. Sınırsız açıklık ve aniden çöken sis nedeniyle birçok sürücü yolda refakatçi bulundurmayı tercih ediyor. İkinci sırada Maryland'deki Chesapeake Körfezi Köprüsü var. Dar yolları ve alçak korkuluklarıyla yaklaşık altmış metre yükseklikteki bu yedi kilometrelik çift açıklıklı köprüde birçok sürücü panik atak geçiriyor. Birinci sırada ise Virginia'daki Chesapeake Bay Bridge Tunnel bulunuyor. Açık deniz üzerindeki yirmi yedi kilometrelik uzunluğu nedeniyle birçok sürücü için korkutucu olan bu köprüde şiddetli rüzgarlar, yüksek dalgalar ve ani sis nedeniyle sürücüler banket veya çıkış olmamasıyla da mücadele ediyor. Sınırsız izolasyon ve her tarafı saran su korkuyu daha da artırıyor.